Merhaba arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz Solei'nin kanalına. Ben şimdi sizin için iki tane değişik, değişik demeyeyim de farklı desteden kart çekeceğim. Ve bakalım bugün için falımız, yani tarot kartımız ne gösterecek, neye dikkat edebiliriz? Evet, sizinle şimdi kalp kalbe olmaya çalışacağım kartları kararken. Bakalım bizim için bizi neler bekliyor. Kartlar da biraz hafiften kaygan çünkü biraz parlak dış tarafı. Şimdi onları da sileyim kafamdan. Sırf sizinle bağlanmaya odaklanacağım. Evet, bugün bize olan mesaj nedir? Neye dikkat edebiliriz? Bizim için neler var? Bizi ne bekliyor? Bir bakalım. Evet, bu kart elime takıldı. Vier der Kelche. Bunlara sanırım kupa deniliyor. Dört kupa mı deniliyordu? Kusura bakmayın eğer yanlış söylüyorsam Türkçesini. Evet. Şimdi diğer kartımızı da çekelim. Dediğim gibi iki kart çünkü çekeceğiz. İçinizi siz de ferah tutun. Pozitif enerjiye yöneliyoruz. Oh, bir kart çıktı bile. Anna, Großmutter Jesu. Aussaat des Lichts, das Fundament legen, göttlicher Plan çıktı bizim için. Şimdi bu kartlar, ben tabii farklı bir <laughs> ülkede yani yaşadığım için şimdi Almancadan yazıyor bu kartların üstü. O yüzden kusura bakmayın, ben de Almancadan şimdi önce bir söylüyorum ama size Türkçesini tercüme edeceğim. Bugünkü kartlarımızın anlamını tabii ki. Evet. Die Vier der Kelche. Şimdi önce bir o kartımıza bir geçelim.
Bu kartın bize günlük anlamı size şöyle anlatacağım. Siz çok fazla mesela geçmişe, yani bu aralar geçmişe odaklıysanız, farkında olmadan da olabilir bu. Birdenbire bir bakıyorsunuz, çok fazla geçmişe takılmışsınız. Kafanız durmadan geçmişteki olan belirli olaylarla meşgul. Yani bu dalgın dalgın bir halde olabilir ya da isteyerek de belki düşünebilirsiniz. Geçmişteki belirli olayları, iyi olaylar da olabilir ama negatif şeyler de olabilir tabii ki. Ama bu kartın demek istediği, mesela size uzatılan, yani siz o kadar çok geçmişteki şeylere takılırken önünüzdeki olan fırsatları göremeyebilirsiniz. Yani kendi şimdiki halinizi göremeyebilirsiniz. Şimdiki aslında şimdi ulaşabileceğiniz şeyleri görmeyebilirsiniz. Bu ne demek oluyor? Bu aslında bir engel işareti oluyor, değil mi? Ve bu engeli kaldırmak sizin elinizde. Eğer ki bu aralar fark ediyorsanız kafanız daha fazla böyle geçmişle alakalı olan yerlere, ister dediğim gibi ister iyi olsun kötü olsun, kafanızı bir fark ettiğinizde o yönden bir başka yöne çevirin. Ve deyin ki ben şimdi buradayım ve önümde parlak bir gelecek olabilir istersem. Her şey benim elimde ve ben öne bakacağım. Ne olursa olsun, ne kadar çok, yani bu aralar bile ne kadar çok farklı dertler ya da ne olursa olsun başımda şu an ne dert varsa ben geçmişi düşünmeye kaçmayacağım. Ben bu an burada olacağım ki şimdiki bu streslerimden kendimi bir tek ben kurtarabilirim. Başkası bir tek sana nasıl bir iyilik yapabilir? Belki çok çok zor durumdaysan belki ailen sana maddi açıdan destek verir. Ya da manevi açıdan sana sarılırlar, seni kollarlar. Ama gene de en önemlisi bir tek sen kendin kendini bu stresli olaylardan çıkartabilirsin. Başka hiç kimse seni stresli olaylardan yoksa çıkartamaz. Sana bir sarılma iyi gelebilir. Evet, gerçekten ruhuna çok da iyi gelebilir. Hatta aslında diyorlar yani her gün, bunu siz de belki duymuşsunuzdur, biliyorsunuzdur. Her gün yani <laughs> bu imkanı yaratsanız Birisine sarılmayı. Yani bu sizi zaten ne incitir ne kötü bir şey size yapar. Bir tek iyi gelir size ve karşınızdaki insana da çok iyi gelebilir ona sarılmak. Çünkü sarılmak ısı, yani karşılıklı ısı vermek, karşılıklı bir sevgi aslında. Ve hem ruha hem bedene çok iyi gelen bir şey. O yüzden diyorlar, hatta yanılmıyorsam bilmiyorum, bana yazabilirsiniz. 30 saniye miydi? 30 saniye bile olsa yani çok iyi galiba diyorlardı. Şimdi her yerde belki farklı bir şey yazabilir. Ama siz biliyorsanız eğer bana yazarsanız ben de sevinirim. O yüzden evet, yani sevdikleriniz size sarılabilir. Ya da siz onlara sarılabilirsiniz. Hep başkasından da zaten yani beklemeye gerek yok. Siz kendiniz de kalkıp sevdiklerinize sarılabilirsiniz. Çünkü hep bir beklenti içinde olmak da bir insanı yıpratır. O yüzden biraz eğer ki yani bazen çünkü insan çok fazla kırılgan modunda takılırsa gerçekten de kırılır ve karşısındaki insanları da kırabilir. Bu yüzden çok fazla kırılgan modunda da takılmamak gerekiyor bence. Çünkü hayatı, bir tane çok sevdiğim bir insan vardı, o da demişti. Hayatı çok ciddiye alma. Zaten yani buradan sağ salim <laughs> çıkamayacağız. Tabii yani eğer ki şansımız varsa Allah'ımızın yanına, yani Allah bizi yanına alıyorsa, Allah'ımız bizi yanına alıyorsa ne mutlu bize. Ama yani demek istediği, yani buradan zaten yani bir gün gideceğiz. O yüzden çok fazla da yani hüzünlü olmamak gerekiyor. Çok fazla da ne kendini üz, ne çok fazla öyle şey yapınca hem karşındaki insanlar da tabii ki onlar da negatif enerjiyle dolabilir ve sen kendin de negatif enerjiyle dolmuş olursun. Bu yüzden içinizi ferah tutun. Çok fazla geçmişe kaçınmayın. Şu an bir sorununuz varsa deyin ki ben bu sorunu görüyorum, evet. Bu sorun burada aktif. Bu sorunu çözeceğim yani. Ben çözeceğim. Başka kimse benim derdimi zaten başka kimse çözemez. Benim hislerimin yani aşağı çekilmiş versiyonunu zaten kimse yani geri düzeltemez. Öyle yani biz kendimiz izin verirsek bir şey zaten ya bizi aşağı çekebilir ya da bizi Ya da bizi havalara <laughs> uçurabilir yani mutluluktan. Ama bunlar hepsi neyden kaynaklanıyor? Bunlar hepsi bizim kendi kararlarımız. O yüzden geçmişe şu an bir derdiniz, bir şeyiniz varsa kaçmayı seçmeyin. Dimdik durun. Yani göz göze gelin. Bu sizi korkutan olayla, bu size negatif gelen şeyle. Çünkü siz isteseniz her şeyi gerçekten başarırsınız. Bu öylesine denilmiş olan bir şey değil. Çünkü yani çok şükürler olsun Allah'ımız hepimize aslında hepimize aslında da değil, hepimize potansiyel vermiş, hepimize beynimizi vermiş ki kullanalım, doğru yolumuzu bulalım. Ve bu boş boşa değil yani. Şükür edip önümüzdeki fırsatları görüp değerlendirmeliyiz ya da fırsatlarımızı yaratmalıyız. Eğer ki fırsat kendimiz göremiyorsak bazen kafamızda biraz çevirip bakmalıyız. Belki biz kendimiz belirli fırsatları görmek istemiyoruzdur. Ya da fırsat diye yani kaydı geçmiyordur bizim için. Ama fikrimiz değişince belirli fırsat diye görmediğimiz şeyler fırsat diye de değerlendirilebilir. Evet, yani bu Die Vier Kelche kartı demek oluyor ki şu anki, yani bugün, aslında bir tek bugün değil, yani genelde de bu dediğim şeyleri yapabiliriz. Ama bugün mesela başlıyorsak diyebiliriz ki bugün kendimi yakalıyorsam çok fazla geçmişe kaçtığımı, hayır bugün yani artık geçmişe girmeyeceğim. Ben buradayım. Ben burada sevdiklerimi görmek istiyorum. Ben burada sorunlarıma göğüs gereceğim. Ben burada şu anki halimle burada var olacağım. Geçmişte değil. Şimdi ikinci kartımızın ikinci kartımızı bir değerlendirelim. Bugün için bir bakalım anlamı ne? Evet arkadaşlar, ikinci kartımızla günlük mesajımızı şimdi birleştireceğim. İkinci kartımız aslında diyor ki sen kafanı işte geçmişle fazla bozma. Şimdi burada ol ki içindeki ışığı alevlendirebil. Bu demek oluyor ki hepimizin içinde aslında bir ışık var. Yani biz, bu ne demek oluyor? Yani biz kendimize her zaman inanmasak bile sönmeyen bir ışığımız var içimizde. Bunu yani Allah bize vermiş. Hepimizin içinde enerji kaynakları var. Biz ama kendi kafamızı eğer ki çöplükle dolduruyorsak tabii ki de bu kaynaklardan faydalanamıyoruz. O zaman kendimizi ağır hissedebiliyoruz. Ama içimizi güzelliklerle doldurursak, iyi şeylerle, iyilik yapmaya niyetlenirsek o zaman önümüzde bir engel de kalmaz. Yani önümüz parlak olur. Hem içimiz hem önümüz. Yani hem içiniz hem dışınız ve yolunuzda. O yüzden bugünkü kartlarımızın anlamı, bir dikkat edin. Kendinizi geçmişe kaçıyor gibi olursanız kafanızı gerçekten çevirin. Deyin ki ben şimdi buradayım. Ben geçmişe artık dalmak istemiyorum. Benim bugün farklı hedeflerim var. Farklı ulaşmak istediğim noktalar var ve benim içimde ışığım var ve ben bu ışığıma inanacağım. Allah'ım bana bu enerjiyi vermiş. Ben kendi yolumu gideceğim. Yani küçük bir şey olsa bile, küçük bir şey gerçekleştirme olsa bile, mesela uzun süredir gerçekleştirmediğiniz bir şey olabilir. Belki hiç kendinize fırsat bulup da zaman ayıramadınız ama içinizdeyse halen bu zamanı kendinize ayırın. İçinizde onu da daha fazla bırakmayın. Çünkü içimizde her şeyi de bırakırsak, yani yapmak istediğimiz şeyleri de, bunlar da bizi yorabilir. Çünkü bu ne demek oluyor? Sen içinde çok fazla şey biriktiriyorsun, iyi fikirler biriktiriyorsun ama sen kendin kendine inanmazsan bir şeyi yapabileceksin diye, o zaman bir de zamanını ayırmazsan, sen o zaman kendine diyorsun ki sen bu olayı, yani bu güzel şeyi gerçekleştirmeyi hak etmiyorsun. Sen bu güzelliği yaşamayı hak etmiyorsun. Böyle gibi oluyor o zaman. O yüzden kendimize karar vermeliyiz ve demeliyiz ki hayır, ben hak ediyorum. Ben bunu gerçekleştireceğim. Ben şimdi buradayım. Aklımı geçmişteki hayallerle yormayacağım. Şimdiye odaklanacağım ve günümü o kadar çok, yani elimden ne kadar geliyorsa öyle güzel yaşayacağım. Çünkü gerçekten hiçbir zaman bilmiyoruz ki ne zaman son nokta hayatımızda konulacak. Yani bunu bir tek Allah biliyor. Biz bilmiyoruz ki ne zaman. Öyle bir yaşıyoruz ki, öyle bir kendimizi bazen Akıma bırakıyoruz ki böyle gidiyoruz, sanki sonsuza dek yaşayacakmış gibi dertlerle dolduruyoruz, bir şeylerle dolduruyoruz ama bunu tarttığımızda ne kadar çok gerçekten sevdiğimiz, yapmak istediğimiz şeylerle dolduruyoruz acaba? Yani bunu da sorgulamak gerekiyor. Bir tek sorgulamak değil, sorgulayıp yani bunu isterseniz not da alabilirsiniz. Bir içinize girip de böyle düşünüp ben ne kadar beni aslında mutlu edebilen şeylerle ilgileniyorum, durumlarda kendim için ne yapıyorum? Çünkü bir şekilde kendiniz için hiçbir şey yapmıyorsanız yani kendinizi <laughs> bırakmışsınız demektir bu. Bu da ne demek? Kendinden vazgeçiyorsun. Kendinden vazgeçersen sen nasıl hedeflerine ulaşasın? O zaman standby modus gibi yaşarsın. Yani sanki birisi seni yani bir tuşa basmış, sen donuk kalmışsın gibi. Hayat böyle her şey etrafında değişebiliyor ama bir tek sen değişemiyorsun. Sende değişim olmuyor. Neden? Çünkü sen kendin kendini durdurmuşsun. Sen kendin kendine demişsin ben hak etmiyorum ki. Ben burada olmak istemiyorum ki. Hayır. Eğer ki kendini o noktada yakalıyorsan o zaman lütfen geçmişte kalma. Lütfen seni güzel hissettirmeyen noktalarda takılı kalma. Kafanı seni neyin mutlu edeceğini onları yaz. Derin içinde neler yapmak istediğini onları yaz. Kağıda da yazabilirsin. En güzeli bir defter kendine özel alırsan, yani özel derken yani pahalı bir şey olması gerekmiyor. Kendi süslediğin, kendi rüyalarını, hayallerini, seni mutlu edebilecek şeylerle. Çünkü sen ne zaman kendi hedeflerini göz önünde bulundurmazsan o zaman tabii gerçekleştiremezsin. Zamanında ayırmazsan ve gözün önünde, yani gözünün önünde bulundurmazsan, kusura bakmayın konuşmam bayağı bir karma çorma oldu. Size çok teşekkür ediyorum. Umarım mesajımı aldınız. Gününüz, hafta sonunuz mükemmel geçsin. Bu çektiğim kartlar, konuştuğum konular ne zaman izlerseniz, yani kalbinizi, isterseniz kalbinizi dinleyebilirsiniz. Yani zamansız, bunu demek istedim. Ve bir dahaki zaman görüşmek üzere.
Tabii ki de kanalıma abone olursanız, zili aktive ederseniz beni kaçırmamak, yani videolarımı <laughs> kaçırmamak için çok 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 mutlu olurum. Ve bana yazarsanız da daha da mutlu olurum. Size çok güzel bir gün diliyorum. Görüşmek üzere.